Hukuklarını korumaktan bile aciz. Sağlık sistemi çöküş sinyalleri veriyor. Bakın dün bir hekim dostumuz tarafından bize iletilen bir yazıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu resmi bir yazıdır. Ülkemizin en önemli sağlık kuruluşlarından birinin yönetiminden yazılan yazıda aynen şöyle deniyor. Anestezi ve reanimasyon ana bilim dalında yatmakta olan COVID-19 tanılı bir hastadan kaynaklı kontaminasyon nedeniyle rutini etkileyecek derecede anestezi çalışanı izolasyona alınmıştır. Bu nedenle hastanemizde efektif ameliyatlar ikinci bir talimata kadar durdurulmuştur. Değerli arkadaşlar, bu yazı Türkiye'nin en büyük üniversitelerinden birisinin tıp fakültesi hastanesinde duyurulmuştur. Yani bu yazıda deniyor ki yaşanan Covid vakası nedeniyle diğer hastaların acil ameliyatları da yapılamamaktadır. Hani pandemi hastaneleri kurularak bu etkileşim sorunu çözülmüştü? Yani normal hastalar, diğer hastalar bazı hastanelere ama özel Covid hastaları sadece pandemi hastalarına gidecekti. Bu yazıyı diğer hekim dostlarımıza gönderdiğimde onlar da teyiden kendi hastanelerinde de benzer bir durum olduğunu söylediler. Artık sorun bir salgın sorunu olmaktan çıkmış ve bir sağlık sistemi sorunu haline gelmiştir. Bu sağlık sisteminin çöküşünün ilanıdır. Yani acil bir kalp hastanız varsa, acil bir kanser hastanız varsa Allah muhafaza, acil bir ortopedi hastanız varsa, acil bir beyin kanaması hastanız varsa bu hastanenin önüne geldiğinizde size diyecekler ki burada Covid dolayısıyla bütün anestezi uzmanları izolasyona alındığı için başka hastaneye gidin diyecekler. O hastaneye gittiğinizde ise benzer bir şeyle karşılaşabileceksiniz. Bu artık Covid politikasının değil, sağlık sisteminin çöküş ilanıdır arkadaşlar. Bu sağlık sisteminin çöküşünün ilanı. Sayın Bakan tüm bunlara karşın sessiz kalmayı tercih ediyor. Aslında konunun uzmanı olarak ne söyleyeceğini muhtemelen biliyor ama söyleyemiyor, söyleyemiyor. Biliyorum bazı şeyler onun boğazına düğümleniyor muhtemelen. Çünkü biliyor ki üst makamların tek derdi hangi rakamı açıklarsak zaten çamura saplanmış ekonomi daha da az bataklığa sürüklenir. Tek dertleri ne yaparsak artık çuvala sığmayan mızrağı biraz daha saklamayı başarırız. Arkadaşlar bu da siyasal sistemin çöküşünün işaretidir. Eğer bir Sağlık Bakanı düşüncesini açıkça söylemekten çekiniyorsa, eğer bir Milli Eğitim Bakanı yukarıdan işaret almadan eğitim sistemiyle ilgili bir planlama yapamıyorsa, eğer bir İçişleri Bakanı sokağa çıkma yasağını 2 saat öncesinden ilan edip sonra istifa edip yukarıdan gelen talimatla bundan vazgeçiyorsa Türkiye'de bakanlıklar yok demektir.
Ve siyasal sistem çökmüş demektir. Bütün bir devlet, bütün bir siyasal sistem bir tek kişinin ağzına bakıyorsa, o bir tek kişi de yanında dal kavuklu yapan bir çevrenin ağzına bakıyorsa, buna siyasal sistem denmez. Buna devlet mimarisi de denmez. Aziz Manisalılar, değerli kardeşlerim, aynı yönetme sorunu Milli Eğitim Bakanlığı'nda da yaşanıyor. Türkiye nüfusu genç bir ülke. Ve Eylül ayına girdiğimizde hepimizi bir eğitim telaşı alır. Milletimiz çocuklarının eğitimine her şeyden daha fazla önem veriyor. Ülkemizde sadece zorunlu eğitimdeki öğrenci sayısı 20 milyar civarında. Bu 20 milyar cevher demek, 20 milyar fidan demek.